İyi akşamlar herkese. Arkadaş Buğra, ben Muhittin.
Merhaba.
Merhaba. Ee, evet, uygun, günümüz kış. Herkes aşağı kaymaya iniyor. Ama bin bir türlü rezillik var aşağıda. Biz bunu gözlemledik.
Evet, evet. Yeni bir şey düşünelim dedik.
Bunun içinden nasıl çıkabiliriz dedik. Aynen Buğra'nın dediği gibi.
Yeni fikirler üretmeye çalıştık.
Yeni fikirler ürettik ve şu şunu gösterelim şöyle.
Evet. Mühendislik harikası.
Evet, mühendislik harikası. A T bin beş yüz yetmiş üç numaralı ürünümüz.
Yeni kızağımız.
Asansörden çıkalım. Şu an asansördeyiz. Çıkalım, dışarıda gerekli açıklama yapacağız.
Evet. Evet.
Kızağımızı getiriyoruz.
Şöyle.
Evet.
Çok pratik kullanması çok pratiktir. Ee, gördüğünüz gibi şu kısmı alta gelecek şekilde şöyle sıralanıyoruz.
Evet. Burası, şurası tutma yerlerimiz.
Burayı tutuyoruz. Şurayı kaldırdığımız için hiçbir sürtünme olmuyor.
Evet. Gerekli olan malzemelerimiz iki tane kola şişesi. Şurada gördüğünüz gibi şu arada.
Evet.
Kola şişelerini şöyle aradan geçiriyoruz.
Evet. Bir de büyük bir e,
Altına bir büyük kayacak bir şey koyuyoruz altına.
evet, bir poşet.
Evet. İki de kulpumuz var.
Evet.
Yani bunlardan tutuyoruz.
Bunu
Şimdi kayma alanına geçelim. Orada uygulamalı olarak göstereceğiz.
evet.
Evet, yürüyoruz. Mühendis Buğra Bey'i önden alalım.
Teşekkür ederim. Buyurunuz, buyurunuz. Bir babası olarak önden geçmek size ait.
Çıkalım. Eyvallah diyoruz. Yolumuza bakalım. Şu anda biraz karanlık olabilir.
Evet.
Ama birazdan ışıklar altına ineceğiz. Orası pistimiz zaten.
Bilenler bilir zaten. Ana meşhur
Evet, bilenler bilir. Kayseri Anayurt Mahallesi'nde beşinci etap yokuşu derseniz burada yaşayan herkes bilir.
herkes bilir. Evet. Ve mükemmel bir kar yağışı var.
İlerleyelim. Evet, kar yağışı muhteşem ve yani biz güçlük çekiyoruz şu anda yürümekte.
Yürümek bile çok zor.
Evet, yürümek bile çok zor.
Ama çok güzel.
Ama güzel, tabii ki güzel.
Evet.
Yavaş yavaş yokuşumuz belli oldu.
Kalabalık, kalabalık kimse görmüyor.
<laughs> Kalabalıktı ama kimse kalmamış diye görüyoruz.
Sanırım kimse kalmadı. Yeni buluşumuzu kimse göremiyor.
Birazdan, birazdan bize para teklif edecekler bu kızakta kaymak için ama tabii ki hayır diyeceğiz.
Evet. Evet. Bu ürünü kimseye veremem.
Evet, kayan arkadaşlar var. Yürüyelim.
Evet.
Kızağımızı burayı biraz önden yürütelim.
Teşekkür ediyorum. Kullanıma hazır bir
Evet, kullanıma hazır. Kurulumu yapıp gösterin bize Buğra Bey.
kurulumunu şimdi gördüğünüz üzere çok seriyoruz.
Kurulumu şu şekilde.
E, naylon alta gelecek şekilde serdik. E, kızağı kullanacak kişi şöyle. Kızağı kullanacak kişi öne oturuyor.
Evet. Tutma yerlerini gösterelim.
Tutma yerleri böyle kaldırıyoruz ucunu.
O şekilde tutuyoruz.
O yüzden şu şuralar hani sürtünür diye düşünmenize gerek yok.
Evet.
Böyle kaldırdıktan sonra artık birilerinin gerisini sürüyoruz.
Gerisi meçhul hareket diyoruz.
Çok da eğlenceli olacağına eminim yani.
Evet, pistimizi gösterelim. Şu anda kameramız tam dikey durumda. Aşağıdaki alçaklığı görebilirsiniz. Zaten yükseklik farkı yeterince ortada.
Evet. Evet. Muhittin abi seni de alalım. Beraber bunun keyfini çıkaralım.
Evet, beraber binelim buraya.
Evet.
E, yalnız videoyu kapatalım.
Evet. Bu kadar yeter sanırım.
Evet, sizlere de öneriyoruz. İyi akşamlar.
Bu mühendislik harikası. Evet.
Buğra Bey, son bir kez bakın kameramıza. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.